Sevgili izleyenler, her geçen gün evlerin ebatları küçülüyor. Böyle olunca evlerimizdeki mobilyaların fonksiyonlarının da artması gerekiyor. Mobilya alırken ne tür fonksiyonlara dikkat etmek gerekir? Sizler için Güney Londra'ya gittik ve uzmanlarla konuştuk. Aynı zamanda haberimizin içerisinde bir şifre bulacaksınız. O şifreyi alın, alışverişlerinizde kullanılmak üzere 100 poundluk hediye çeki kazanın.
Yaşam alanlarımız küçüldükçe evlerimizdeki mobilyalardan daha fazla özellik bekler olduk. Hal böyle olunca bir ürünün tercih edilmesi için birden fazla özelliğe sahip olması gerekiyor. Uzmanlarla bu konuyu konuştuk.
Sevgili izleyenler, insan sağlığı için elbette yataklarımız çok önemlidir. Özellikle bir gün sonra zinde kalmak için. Peki sağlıklı olmanın dışında yataklarımızdan neler beklemeliyiz? Murat Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Neler söylersiniz bu konuda?
Biliyorsunuz insan hayatında uykunun büyük bir önemi var. Çünkü hayatımızın yaklaşık minimum olarak düşünürsek 8 saatini uyuyarak geçiriyoruz. Bundan dolayı da yattığımız yatak hayatımız açısından çok büyük önemi var. Çünkü iyi bir uyku almadığınız zaman gündüz kalktığınızda kendinizi çok yorgun ve bitkin hissedersiniz. Stresli hissedebilirsiniz. Bu hem sizin sosyal hayatınıza hem de iş hayatınıza yansıyabilir. Bundan dolayı yattığınız yatağın sizin vücudunuza uygun olduğunu bilmeniz ve rahat edebileceğiniz bir yatağı seçmeniz çok önemli. Bunlar olması gereken hususlar zaten. Bunların dışında ekstra olarak nelerden yararlanabiliriz? Örnek verecek olursak artık biliyorsunuz storage'li, yani altı bazalı yataklarımız var. Sandıklı puflarımız var. Eskiden biliyorsunuz nenelerimiz, anneannelerimiz sandık kullanırdı. Artık bunlar rafa kalktı gibi görüyoruz ama biz bunları daha modernize etmiş bir şekilde tekrar gündeme getiriyoruz ve sunuyoruz sizlere. Bunları hem yataklarınızın ayak kısmına, başucunuza koyup daha rahat bir uyku sağlayabilirsiniz. Bazaya gelirsek bazalarınızın da neyine dikkat etmeniz gerekiyor? İyi bir bazalı yatakta kesinlikle hidrolik sistemli süspansiyonların olması gerekiyor ki bizim minimum 4 tane süspansiyon var bazalarımızın altında.
Fonksiyonları fazla ürünler yerden tasarruf sağladıkları gibi bütçeyi de sabit tutmaya imkan sağlıyor. Özetle bir alıyorsunuz, birden fazla amaç için kullanıyorsunuz.
Murat Bey, aslında anlattığınız şeyler insan hayatı için çok önemli ama vatandaşlar bu noktada cebini de düşünüyor. Bu noktada neler söylersiniz?
Biz müşterilerimizin sadece sağlığını değil, cebini de düşünüyoruz. Enza Home Yataş Bedding olarak 48 aya varan sıfır faizli taksit seçeneğimiz var. Şimdi al, baharda öde kampanyamız var. Şimdi alıyorsunuz, 2015'te ödüyorsunuz. Bunun dışında gene %50'ye varan indirimlerimiz de devam ediyor.
Şimdi Murat Bey, sizin 3D'li bir bilgisayar hizmetiniz var. Yani özellikle koltuk takımlarında kafası karışık olan hanımlar için onları dizayn edip onlara gösteriyorsunuz. Yatak odalarında bu mevcut mu? Bir de yatak odalarını da İngiltere'nin her yerine siz gönderip kurulumunu yapıyor musunuz?
Elbette yapıyoruz. Biliyorsunuz ki İngiltere'nin her yerine kurulum ve delivery ücretsiz olarak yapılıyor. Bunun yanı sıra mimar hizmetimiz var. Bunu da ücretsiz olarak yapıyoruz. Mimarlarımız evinize geliyor, ölçülerinizi alıyor. Nasıl istiyorsanız herhangi bir dizaynı size birkaç şekilde çeşitlendirerek yerinizin materyalinden duvarınızın boyasına kadar her şeyi onlar belirleyip size bu konuda da fikirde yardımcı olabiliyorlar. Ve biz de bu şekilde herhangi bir sıkıntı yaşamadan evlerinize istediğiniz yatak odasını ya da koltuk takımını yerleştirebiliyoruz.
Sevgili Londra Mahallesi izleyicileri, ekranda görmüş olduğunuz şifreyi alın, firmaya çağrı merkezi aracılığıyla ulaşın, alışverişlerinizde kullanılmak üzere 100 sterlinlik hediye çeki kazanın. Çok arayın, şansınızı artırın.